Evet sevgili kovalar, iki bin yirmi dört bizim için ama tatlı ama acı geçti. Unutmayın ki hiçbir şey yıkmayacak. Ölüm olmadığı sürece umut vardır. En karanlık anlarınızda dahi ışığı açmayı unutmayın. Bizi iki bin yirmi beş yılında e, hayaller ve hayal kırıklıkları başlığı altında şunlar bekliyor. İletişimsel olarak daha duyarlı, ah kağıdım koptu kız, ve empatik olabilirsin. Bu ne demek? Şöyle ki halden anlama döneminiz geldi gidiyor. Artık ders aldınız, yolunuza devam ediyorsunuz ve güzel bir hayat. Geçtim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yenilikleri ilk altı ay içerisinde yapmanız gerekiyor. Aşk olsun, kariyer olsun. Yoksa ondan sonrasında hiçbir şey yapamazsınız. İş işten geçmiş oluyor.
İlk altı ay, yılın ilk altı ayı daha kaliteli her zaman. Son altı ay böyle patır patır dökün artık bu bitsin bu yıl moduna gir.
Evet. Hayır, şöyle düşün hayatım.
Herkes için
Yani mesela diyelim ki bir ilişkiye başlayacaksın. Temelini baştan sağlam atman gerekiyor. Bunu ilk altı ay içerisinde yapacaksınız.
aa, temel atmayı severim.
Aynen. Kariyer alanında da aynı şekilde.
Kendimi yaraladım.
Sonlara doğru yani artık şunu da yapayım falan demeyin sakın. Baştan kurun düzeni.
Her şeyi aynı anda yapamayacağınıza varın ve her şeyi aynı anda yapmaya çalışmayın. Kovalar, artık sizin de kovanız doldu, taşıyor. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bir dökün, dökülün. Bir sıfırdan, sıfırdan başlamak korkulacak bir durum değil.
Ama bunun için fırsatlar olmayacak gibi çok yoğun bir dönem bekliyor onları.
Hmm.
Bize ne ayol?
Kariyer ve kişisel gelişim açısından oldukça yoğun ve dönüş, dönüşmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.